Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Hastayım arkadaşlar. Bayağı bir hastayım. Ama yeni yeni iyileşiyorum galiba. Biraz sesim geldi, video çekeyim dedim. Dünyada ne kadar kötü insanlar var, bunu arkadaşlar deneyimlemişsinizdir. Yani insanlar o kadar kötüleşti ki ve arkadaşlar her türlü kötülüğü yapabiliyorlar. Kimseye gerçekte ya da sanalda, hatta oyunlarda bile güven olmuyor arkadaşlar. İnsanlar küçücük menfaat için, yani oyun bu. Zevk almak için oynadığımız bir şey. Yani bunda bile arkadaşlar türlü oyunlar dönüyor. Bugün klana geldi, sizinle paylaşmak istedim. Bakın arkadaşlar, taktik nasıl taktik uygulamışlar. Merhaba, bu bir uyarıdır. Rek 6 klanında başıma gelen ihaneti kısaca özetleyeyim. Ay Yıldız 55 bana mesaj atıp Biota Fatal'ın köyüne tüm ordumu destek olarak atmamı istedi ve ilerleyen saatte onu da bizim klana alacağını söyledi. Ben 4125 mızrak, 4400 kılıç, 670 ağır atlı gönderdim. Sonra Bio Fatal'a mesaj atıp bizim klana geçmesi gerektiğini, yoksa desteğin geri döneceğini yazdım. Aynı klanda olmadıkça arkadaşlar destek geri döner. Kendisi de desteğe ihtiyacı olmadığını yazdı. Bio Fatal bu konuda yamuğu olan biri değil, yani doğru söylüyor. Oyuna dahil değil demek istemiş arkadaş. Sonra askerler Biofatal'a köyünden geri döndü tabi ama gelmesine 4,5 saat varken, yani tüm savunma ordum yoldayken beni kendi klanlarından atıp, yani bu arkadaşa klan yetkilisi demiş ki savunmanı şu arkadaşa at, o bizim klana geçecek. Ve öyle bir şey yok arkadaşlar. O git dediği adam bana savunma askeri, benim öyle bir talebim yok diyor. Adamı klandan atmış klan yetkilisi ve Domino ve AB isimli kişiler saldırmış. Yani klanın yetkilileri arkadaşlar. Köyünü almışlar arkadaşım. Ben tabii ki oyunu bırakacağım ancak bu ihaneti bir kez yapan bir daha yapar. Ondan dolayı AB, Domino, Ay Yıldız 55 kişilerine dikkat edin. İnanmayın, herkesle tüm rapor ve yazışmaları paylaşabilirim. Aynı klanda arkadaş, yani sanal bir şeydi arkadaşlar. Köyünü almak için tüm savunmasını başka yere göndertiyorlar. Adam sadık bir oyuncu, iyi bir oyuncu, güzel bir oyuncu. Klan yetkilisinin dediğini yapıyor, harfi harfine uyuyor arkadaşlar. Ve ne oluyor? Köyü boş olunca saldırıp elinden köyünü alıyorlar. İşte böyle insanlar da var. Görüşürüz, hoşça kalın.